Biz bu insanlara neden el uzatacağız? Yardımlaşmamız gerekiyor bu insanlarla. Bir
Şimdi güzel bir soru. Yani e, niçin yardımlaşmalıyız? Yani yardımlaşma e, insanın fıtratında olan fıtri bir duygudur. Ne gibi mesela? Yani insanın acıkması, susaması veya da yorulduğunda uyuması nasıl ki fıtri bir şeyse veya da sevinmesi, üzülmesi, korkması, bunlar fıtri, insan fıtratında olan bir şeyse yardımlaşmak da insanın fıtratında olan bir duygudur. Yani insanoğlu eğer fıtratı bozulmamışsa bu duyguyu her an hisseder. Yani bir ailenin mağduriyetini gördüğünde, e, bu ezikliği gördüğünde etkilenmemesi mümkün değil. Ama işte maalesef toplumda hani bu yardımlaşma e, toplumda zamanla, özellikle yani geçmiş zamandan e, günümüze geldiğinde böyle insanı bir makine gibi görüp hep böyle biyolojik yönüne e, atıflarda bulunduğu için, yani sen başarılı ol, sen kariyerini elde et, sen efendim işte hedefine gitmen için her şey meşrudur, başkasından sana ne, hep bana necilik mantığı böyle aşılandığı için insanoğluna maalesef bu yardımlaşma gibi sosyal yönümüze hitap eden şeyler pek kıymet e, görmeme, görmemeye başladı.
Görmüyor maalesef.
Yani bilimin ifadesidir. İnsanı tanımlarken insan diyor ki biyopsikososyal bir varlıktır. Yani biyolojik yönü olan, psikolojik yönü olan ve sosyal yönü olan bir varlıktır diyor. Eğer biz sadece onun biyolojik yönünü tek ele alacaksak biz psikolojik ve, ve sosyal yönüne ne, ne, ne diyeceğiz oraya? Oraya nasıl bir yatırım yapacağız? Bak görüyoruz yani şimdi ben e, sosyal olaylardan hepimiz olumlu ve olumsuz etkilenmiyor muyuz? Bak aileyi gördük yani, mağduriyetini gördük. Değil mi? Yani insanın içinin yanmaması elde değil. Mağduriyeti ortada. Yani insanoğlu sosyal olaylardan etkileniyor. Bu, bu etkilenmesi de zaten hani Allah da böyle insanın fıtratına yardımlaşma duygusunu yerleştirmiş. Bu inançla alakalı olan bir durum değil. Bak özellikle bunun altını çiziyorum. Bütün inançlı ve inançsız toplumların tamamına bakın. Nasıl ki mesela hırsızlık e, kötü bir şeyse, değil mi? Hangi inanca gidersen git, hangi topluma gidersen git hırsızlığı anlat, kötü bir şeydir.
Kesinlikle.
Bunun tam tersi olarak da yardımlaşmayı da nereye gidersen git anlat, bunun iyi bir şey olduğunu anla, anlatır. Yani hani maruf ve münker diyoruz ya, bilinen ortak değerler, iyilikler, bir de bilinen ortak kötülükler var. Şimdi yardımlaşma da bu maruf dediğimiz kelimenin altında ele alınması gereken bir şeydir. Yani e, toparlayacak olursam, yani yardımlaşma fıtri olan bir duygudur. Fıtri olan e, bizim tabiri caizse içimizde arzuladığımız, bunu yerine getirmek istediğimiz bir şeydir bu.